Bizi yakacaksın galiba.
Bak bu pis yabancıların oyununda yapmayalım bunu ya. Kardeş kardeş kurşun sıkmasın.
Aynen gevur, gevur, gevur oyununda.
Onlar dört kişi oğlum.
Gevurlar kazanmasın.
Onlar lobide dört kişi.
Sıkma abi o ya. Apo abi ben vurayım o zaman.
Oynayın ha. O K N T'li kim?
Bıraktım bir tane. Bir tane bıraktım.
Apo mu o?
Ha Apo.
İstekli istekli bir de bak bak.
Bitirmeyin ha. Bitirmeyin sakın.
Tamam alalım kaçalım.
Düşürdüğünüzü bitirmeyin.
Açıktan koşuyor işte, tarasana la. Bak taşıyor bir de.
Oo!
Al.
Aa vurdum da inmedi.
Al. Ne oldu? Ne oldu?
Soldan Burak diye birisi vurdu beni. Soluma geldi.
Beni taşıyor, beni taşıyor. Beni taşıyanı vur.
Götürüyorum İbrahim abi, kaçırdım.
İçeride. Oğlum sen gerizekalı.
Taşı taşı taşı. Vur vur.
Bitirmedin.
Oğlum bıraksana ya.
Sen neyi bitiriyorsun?
Beni vuruyor la. Beni taşıyanı vuracaksın Abdullah. Kaldırıyor kaldırıyor Abdullah koş. Koş Abdullah kaldırıyor.
Yalan söylüyor.
<laughs> Güzel.
<laughs>
<laughs> Güzel.
Çok iyiydi ya.
Güzel. Şu ağacın arkasında. Düştü. Düştü o. Sağımda biri var. O kim?
Kör var mı abi sende?
Ha sensin. Körü alamazsın ki oğlum. Bu random.
Aa doğru doğru. O zaman direkt bitiriyorum.
Random da alamazsın. Bitir.
Adamların psikolojisiyle oynamışsın abi.
Vallahi. Nerede bu eleman?
Benim sırtımda.
Aldın mı Mami?
Taşıyor. <laughs> Ya sen de benim düşürdüğüm al.
<laughs> Nerede seninki?
dört x var burada.
Benim düşürdüğüm nerede lan? Burada bir yerlerde düşürdüm.
Dur onu getir getir getir, kafasını keselim palayla.
Parayla kafası.
IŞİD tarzı ha.
Salih salih.
Psikopatsın.
Red dot yok mu ya?
Yok abi.
Var vereyim.
Ola vereyim.
Ola ver vereyim. Diğeri ne oldu?
Bir tanesi body yedi.
Tamam.
Üste üste. Koşuyor. Bir tane yedi. Düştü. Onu bitireceğiz, onu bitireceğiz, onu bitireceğiz.
O da düştü ağaçtaki. Şurada çalının içinde. Önünde çalının içinde. Son kaldı. Aynen.
Tamam.
Tamamdır. Tamam tamam. Çabuk.
Yani üç yüz kilometre sıkıyorsunuz, arkanıza hiç bakmıyorsunuz. Biliyor musun? Çok zararlıymış, biliyor musun?
Oo, ben aşı oldum ya, korona aşısı oldum.
Ben olmadım.
Çin, Çin tuzlu, Çin tuzu bir şey yapmaz.
Aşsızım ben.
Ben de öldüm ya.
Çin'in, Çin'in yarasası bir şey yapmaz diyorsun. <laughs> Şu siktimin oyununu işte böyle oynamamız lazım. Keyifli keyifli. Sinirle sinirle oyun oynuyoruz ya.
Adamı gördüm.
Oradalar Mustafa. Mustafa oradalar. Vur arkadaşım, bir şey var onun orada. Reload yap, reload yap. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Oğlum kaç kişi bunlar? Ha, iki grubu.
Yanında dürbünü açmış, gördün mü?
Vurayım mı?
Vurabiliyorsan vur. Vuruyorum. Bu bir tane yedi. Düştü. İstersen arabayı çekeyim, gidelim oraya hemen.
<laughs>
Çekeyim arabayı.
Yok.
Adam burada bir yerde.
Koşma oğlum artık. Bu evi, bu evin içinde.
Biri bir evin içinde. Neredesiniz?
Gel bu eve giriyorum ben.
Biz iki kişiyiz. Tamam, tamam, çıkalım. Sağımızdaki binada biri. Biri sağımızdaki binada. Duyuyoruz seni. Atlıyor.
Oğlum bağırma ama ben atladım.
Ben bunun olduğu binaya C dört attım. Şimdi patlayacak. Ha, orada değilmiş demek. Musti. Ben sana uzağım. Dur bekle. Bekle, ben sana uzağım. Geri düş.
Düşürdüm.
Geri düş.
Gel bana.
Geri düş, geldim.
Burada.
Çok iyi.
Hadi eyvallah.
Çok iyi usta.
Hadi eyvallah. Yatın lan.
Ha. Çok iyi. Çok iyi. Muhteşemdi. Böyle şeyler yapınca seninle gurur duyuyorum.
<laughs> Koyarım ya şimdi. Enayiye bakalım. Bu ne kanka, ne açtın ya? C S'de kasa açtın ya.
<laughs> Biraz loot aldım ama darılmıyorsun değil mi?
Kaç biraz yavaş. <laughs> Yavaş amına koyayım.
Sağ ol Musti ya. Her şeyim çıktı valla.
Önemli değil kardeşim. Değil kardeşim. Burayı lootlamışlar o zaman. Bakayım.
Herhalde lootlamışlardır. O bak, bu yapışkan bomba işte o attığım şey. Öyle kapıda hiç ki çıkamayalım.
<laughs>
<laughs> Var içeceksin, kapıyı niye açıp önünü blokluyor?
Abi ya.
Sik abi, sik sik sik.
Ben bunu vurdum oğlum.
Sik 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 sik.
Ben onu vurdum.
Tamam, ben de onu sıktım.
Adam geliyor arkadan.
Tamam sıçtım ağzına onun. Diğeri nerede? Diğeri nereden? Şurada birisi var. Roket moket atıyor.
Evet.
Burada burada. Bu sizsiniz.
Amına kodumun.
Bir yeşil şeyin içinden geçersen.
Koş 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 koş.
Çok güzel abi.
Ölmedi ölmedi.
Aman koduğum. Gel la buraya,
Orospu çocuk gel buraya.
Nerede o?
sen çekebiliyorsun kendine.
Çekil çekil.
Ah be.
Çekil oğlum. Canı bir lan onun, canı bir.
Vuramadım abi.
Ha.
Öldü.
Tamam asist geldi.
Tamam.
Aman kodum.
Tamam. <laughs> Bu nasıl mod lan?
Pardon.
Peki biz şimdi bunu nasıl geliştiriyoruz şimdi?
Size kit, size kit bırakacağım şimdi. Şeylerden toplayacağız abi. Kit bıraktım buraya. Kit alın. Ben size bolca kit bırakacağım.
Kit normal bildiğimiz kit. Tamam.
Ha.
Benim sağ tıkım ne yapıyor? Adamı yakalıyor mu?
Aha çekiyor ama silahını geliştirmen lazım. Daha ilk ilk aşamadayken bir şey yapmıyor.
Oğlum senin rengin ne?
Nasıl gelişti? Benim mavi abi. Nasıl geliştireceğim?
Mavi.
Mavi bir iki tane şey buldum.
Mavi. Ma ha, onları bulduğun zaman tapa bas.
Ben bir sürü buldum lan.
Taptan geliştirebiliyorsun. Yeşilleri falan da alın ha. Bana lazım. Bana da yeşiller lazım.
Ateş eldiveni level iki.
Bende yeşil iki tane var. Sarı kimin?
Sadece sarıları alma. Sarı kimsenin değil.
O zaman sarıları atıyorum.
Mor level ikiye aldım ben. Şimdi ne oldu bu level iki olunca?
Allah Allah.
Bu sefer daha da gü- gücü artıyor.
Musibet yüzü.
Sana can, canını yükseltti bak mesela.
Şimdi bende yeşil iki tane şey var abi.
Öyle mi? Yok.
Onu sana vereyim mi?
altı can yükseltti. Yeşil değil. Bendeki bana mor lazım.
Yok enişte diyorum.
Ha, yeşilleri evet toplayın. Ben sana morlar topluyorum.
Yeşilleri topladım ben ha. Tamam.
Tamam ben sana morlar topluyorum.
Çantada sınır yok değil mi? Her şeyi toplayabiliyorsun.
Yok. Sınır yok. Toplayabiliyorum. Bak mesela benimki camlardan atlayamıyor.
Allah Allah. Ben canımı nasıl fullleyeceğim?
Bir de sihirli şey var böyle beyazımsı. Onlar da alın. O en üst seviyeye geldiğinizde şey oluyor. Size ben şey atabiliyorum bak o mavi, mavi bomba attım ya bak.
Ben galiba hiç geliştirme yapamadım ya.
Mavi bomba attım ama yeşil bomba attığımda
Oğlum ben topluyorum bütün mavileri şeyleri lan.
Ben de morları topladım, mavileri topladım.
topla topla topla. Ben de topla.
Ha ben şey yapıyorum şu anda. M X kırk dokuz yapıyorum.
M iki yüz kırk dokuz yapma. O, o çok hiç hasar vermiyor. Çok kötü. Hiç M iki yüz kırk dokuz.
Öyle mi?
He, tamam bir daha bir sana bir şey daha toplayalım.
Yaptım lan.
Ha.
Uzun şişeden dört tane istiyor.
Ee, mor.
dört tane var bende. Yapmıyor ama.
Mor isteyen var mı abi, mor isteyen?
Mouse dört tane.
Mor var oğlum, benimki mor.
Birincisini yaptın mı? Birincisini yapmadan ikincisini
Yaptım
Gel Yunus abi,
yap.
oğlum.
bende mor. Ben mor sıçıyorum neredeyse. O kadar fazla.
Gel şunları bir al bir.
Sen de yeşil mi istiyorsun? Al.
Ha yeşil istiyorum al. Al morları al.
Dur beni de bekleyin, ben de geleyim morları vereyim.
Ben ateş eldiveni seviye üç var. Bunu yapabiliyorum. Yapayım mı?
Aynen yap işte. Ateş eldiveni üç yap. Ben de size pompalı yapayım da size direkt cam basarım bunu.
Tamam. Şimdi ne oldum ben? Ateş topu var yine üç tane.
Gel gel, ben de vereceğim bir şeyler. Ben de vereceğim. Şimdi yeşil kime lazım?
Al, sana ne lazım?
Yeşil bana lazım.
Mavi değil mi?
Ha, bana mavi lazım.
Al sana mavi.
Gel mavileri al.
Eyvallah. Ben de yeşil attım.
Tamam, ateş eldiveni üçü yaptım.
Peki bunun geliştirmenin bir mantığı var mı yoksa ne kadar geliştirirsen o kadar iyi mi?
Var. Ne kadar geliştirsen o kadar iyi işte.
Ha yani şey değil işte şunu geliştirirsen ağır vurursun ama daha çok vurursun falan diye bir şey yok değil mi?
Ateşten duvar diye bir şey var.
Yani ne kadar geliştirirsen o kadar iyi.
Bir de güç iksiri var. Koruyucu. Savunma iksiri var. Koruyucu.
Basit mantık yani değil mi? Hani yani şöyle hızlı vur ama daha az vur ya da işte yavaş vur ama daha çok vur yok.
Yok. Bak mesela şimdi ben size bununla vurduğum zaman camı gördün mü?
Tamam, hayvan gibi geliştireceğiz.
Abi ben niye flame atamıyorum peki? Bak bende flame iki tane görünüyor ateş duvarı.
Flame
Onu atamıyorum ama.
o ateş duvarını bilmiyorum ya. Onu bir şeyden açıyorum bak.
Ben hızlandım ha.
Yunus abinin canını yükselttim bak gördün mü?
Ha?
Ben bir sürü yeşil
Yunus
Başka bir şey mi
topladım.
abinin.
var burada acaba? Şu ne?
Onu bilmiyorum ya. Onu ben de yapamadım.
Gençler sır. Şimdi ben level üç şeyi yaptım. Level dört ne istiyor? Level üç istiyor. Tamam. Level bir istiyor falan filan.
Size ben topluyorum. Bir yandan da toplayın ha.
Topladım topladım.
Ama alana gitmemiz lazım değil mi?
Tamam alana gidelim bir yandan. Alana giderken de bir yandan da toplayın.
Araba var mı bu modda? Allah Allah, bunlar neymiş la büyülü müylü böyle.
Gel. Sen mavi miydin?
Ben sana vereyim abi şeyleri.
Gel. yedi tane vereceğim. Gel sana mavi vereceğim. yedi.
Bir toplaşalım da hepimiz birbirimize verelim.
Al mavi yedi.
Nasıl laflar ya?
Gel abi ben de sana vereyim, mor vereyim.
Ben de vereceğim. Bekle abi, sakin ol.
Gel verişelim.
Ana şuraya mavi attım. Mavi. Senin yeşil mi Dibo? Bir de yeşil.
Ben mor verdim abi sana.
Aynen. Al mor verdim sana.
Aldım.
Sağ tıkla yapıyormuş.
Sen o ateş elini yaparsan ateş eli çok iyi oluyor.
Bir ateş eli dört. dört.
dört o çok iyi.
beşe ne istiyor? altı tane uzun istiyor. Ama bir tane de beyaz bir şey istiyor. Beyaz. Gerekli malzeme. Beyaz renkli bir şey istiyor. O bende yok.
Ben neredeyse fullledim ya.
Onu nasıl alıyoruz?
Level dört oldu baltam.
Ha beyaz renkli var bende al. Bir tane var bende al. Gel. Al harika iksir.
Bunu nereden alıyor? Harika iksir. Nereden alıyorum bunu?
İşte lootluyorsun yerden.
Peki alana nasıl gideceğiz? Arabamız yok bizim.
Yap bakayım ondan. Ben onu hiç son son seviyesine hiç uğraştırmadım.
Yapamıyor ki. Şu anda yok. Bir tane daha beyaz harika iksir lazım. Bir de altı on iki tane de uzun lazım. Uzun mor lazım.
on iki tane oldu.
Hı.
Tamam görürsek.
Bak içeride mavi yeşiller var.
Tamam toplaya toplaya gidelim işte hızlı.
Havada bir şey uçuyor abi. Gemi uçuyor havada.
Ben bayağı mavi topladım ha.
O iyi, maviler iyi. Bir tek e, sarı almıyoruz değil mi?
Aynen.
Ben de iki tane yeşil aldım.
Bana da yeşil
Ben de mavi yeşil alıyorum ya.
Güzelmiş bu ya.
Ama ne oluyor abi, alıyorum tamam da araba yok niye biz koşuyoruz?
İşte fulleniyoruz abi, yeteneklerimiz oluyor.
Se seviyen yükseliyor işte abi. Bak mesela benim canım yüz doksan oldu.
Drop düşüyor. O drop'tan ne çıkıyor?
Bilmiyorum, hiç
Şimdi adamı
iki yüz seksen beşte
drop'a girmedim.
yakalarsak ebesini anlatacağız adamı.
drop düşüyor. Bak. iki yüz seksen beşte paraşüt düşüyor, gördün mü?
Evet gördüm.
Onda ne oluyor acaba?
Şu sarılar şu bizim adamın mı acaba ya?
Ha.
Bak level on bir olmuşum ben mesela.
Ha bak şimdi üçe basınca şeyi almıyor ama el bombası yok. Mavi alan bombası yok. Ha molotov kokteyli atıyor mu?
Bende sersemletme var.
Ha molotov kokteyli geldi bak bana.
Ha Molotov.
Ha o benden de var onda bak.
Abi sıkıyorlar abi.
Yürü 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 abi. Bas bas bas.
İstersen sen geç arkaya, ben süreyim.
Dur dur. Arkaya geçemem mi? Nasıl geçiyorum?
Birinde ok var.
Vuruyor abi, sıkıyor. Sıktı bana Yunus abi.
Tamam duydum oğlum.
Sikiyor bizi abi.
Şunu vuracağım şimdi, sen merak etme. Oğlum siz yani alevci değilsiniz.
Orospu çocukları. İnin aşağı, ağzına sıçın. Arabanın canı gitti yalnız. Arabanın canı gitti. Arabanın canı gitti. Arabanın canı gitti, inelim. Ay amına.
Bak arabayı patlattı adam.
Evet abi pat.
Ha oğlum işte onu bilmiyoruz nasıl bir şey olduğunu yani. Bana sürdürüyorsunuz, ateş etmiyorsunuz.
Araba pat. Ateş bizim ateş ettiğimiz bir şey.
Ateş edecek bir şey yok.
Biz ateş edemiyoruz abi.
Lan boşa gitti o zaman bütün her şey. Öyle mi? Şu bu benden şeyi alabiliyor mu?
Ah be Yunus abi.
Seviye dört eldiveni falan.
Yok, eldiven alamıyoruz. E, loot'unda kalan şeyleri alıyor. Mesela kullan kullanmadığın üç tane şey var ya.
Hiçbir şey yoktu bende. Hepsini fullemiştim.
Bak level, level on bir olmuş bu.
Abi bir daha girek. Bir daha girek abi, sikek.
Yok abi ya.
Sikek sikek bunları gel.
Şey veriyor mu? Bak kaç veriyor puan?
Bayağı puan veriyor.
Abi gel girelim sikelim.
Bir dakika ne veriyor? Puana bir bakayım.
iki yüz otuz falan veriyor.
Hadi ya. O bayağı veriyormuş.
Abi sıktılar kafamıza ya.
Ya kardeşim bana sürdürüyorsunuz, ateş etmiyorsunuz. Ben size ne yapayım yani?
Ateş edemiyoruz abi.
E ben dedim sana geç diye.
Ben, benim ateş ettiğim pompalı adama bir vuruyor. Bir. Hasar bir vuruyor.
Ne ya amına koyayım? Niye alıyorsunuz o zaman? Can
Arabamızın ağzına sıçtılar
Benim
basayım size diyorsun.
ya. Bence bundan sonra adam gelince inelim, dağılalım arabadan.
size can basabiliyorum.
yüz elli üç verdi.
Peki hepimiz can veren alsak, birbirimize habire can versek nasıl olur?
Hı?
yirmi üç tane arkadaşım varmış ya oyunda. Bu ne lan?
Benim de on beş tane.
Bana ha ok gibi bir şey atıyor.
Birisi bana sıktı. Oy koydu koydu koydu. Ben şurada bir can basayım.
Burada burada burada.
Aha buradaymış lan adam.
Katta mı? Nerede? Dışarıda mı?
Ha. Bir tane daha geldi.
Amına.
O düştü o.
Ben yanıyorum, ben yanıyorum, ben yanıyorum. Allah adam beni kesti, adam beni kesti.
İbo'yu tuttum ben.
Geliyor size. Yunus abi geliyor.
Green, help us. Help us.
Çok güzel be abi.
Fuck you, fuck you.
Ha.
Helal abi, helal.
Helal be abi.
Gördün mü ateş şeyini hacı?
İşte ateş beş seviye olunca böyle o kodum. Bir daha geliyor, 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 geliyor.
Üç tane de öldürüyor. Gelsin ya, lootlarını alırız.
Ben de kaldırması lazım.
Tamam, arkadan adam geliyor, gerçek adam geliyor.
Adam geldi, adam geldi. Yunus abi, Yunus abi, Yunus abi.
Gel gel gel, şu yeşilin içine gel. Yeşil, yeşil bombanın içine gel. Can basar bu. Şu yeşil bomba attım buraya, can basar bu sana.
Anamız sikti adam. Bu pompalıdan biz de mi alsak ya?
Kit basayım bir saniye.
İki pompalı çok güçlü oluyor.
Pompalı bir şey yapmıyor ki. Pompalı az önce üç vuruyor pompalı.
Kendimi öldürdüm ama.
Hmm, demek ki o sana da vuruyor abi.
Sana da vuruyor. Bak.
Bende iki tane kit var abi. Siktir, bunlar üç kişi, üç kişi, üç kişi.
Bu ne lan? Uçuyor o.
O kendine doğru çekiyor işte.
Kör etti beni, kör etti, kör etti.
Vursana oğlum. Hı.
Tamam tamam, geri çekelim, geri çekelim.
Çık oradan.
Enişte gel enişte.
Gelin gelin şu ale- alevin içine gir. Alevin içine gir. Alevin içine gir. Alevin içine gir.
Anasını sikim kaç vurdu.
Ha.
Öleceğiz daha. Da
Alevin içinde durun. Yapıştır şimdi. Yapıştır, saldır.
Sabitlendim.
O ne lan?
Herif beni sabitledi.
O nasıl oluyor?
Tamam çıktım şimdi, çıktım. Evin içine girmiş.
Bomba geldi.
Sersemletici attı. Sersemletici işte o.
Burada burada yanımda.
Evin içine. Şu dışarıdakini vur ilk önce.
Arkadan kaçıyor.
Dışarıdakini vur.
Amına. Kaç tane vurdu lan?
Bunları sıkıştırdım buraya bak.
Pompalı hiçbir şey yapamaz.
Burada sıkıştırdım bunları. Gelinsene.
Gel gel abi, burada bir tane adam var.
Sabitledim.
Canları çok az oğlum.
Yanıyorum, yanıyorum.
Oğlum gelmiyorsunuz ki, adam sıkıştırdım diyorum. Adamları sıkıştırdım diyorum. Siz hala orada geziyorsunuz ya.
Abi biz burada adamları vurduk, dövdük.
Abi adamlar burada.
Yaktım, yaktım. Gel gel işte gel gel.
Tamam.
Canım yok. Canım yok benim.
Şuraya flame attım.
Bir tanesi kaçtı, bir tanesi kaçtı ona göre.
Tamam, canınızı basın orada.
Sıçtım ağzına onları.
Bir tanesi kaçtı.
Dört tane asist geldi lan.
Burada burada. Sıçtım bunu. <laughs>
Tamam.
Güzel.
Fuck you.
İş, yeşilleri bana bırakın oğlum. Yeşilleri niye aldınız?
Ben aldım oğlum ben. Ben aldım burada yeşil.
Ben morları attım. Morları attım.
Mavi. Ha burada.
Bunda sarı varmış. Bunda da sarı var. Bunda da sarı var. Heh, mavileri alayım. İyi, iyi. Kurtardım ben sana abi, gel.
Bak şeyi bu M X doksanın dört seviyesi iyi vurur ha.
Kitiniz nerede? Kit isteyen var mı? Kit
Ben
Bende iki tane
olmayan.
isterim, ben isterim, ben isterim.
var kit.
Yok ki.
Gel. Gel kit vereyim sana. Gel. Bıraktım buraya iki tane kit.
İyi vuruyormuş ha.
Sıçtık ağızlarına.
Mavi bırakıyorum buraya. Garajın içine mavi bıraktım.
Aa ortada güzel bak fightlar dönüyor. Bak şurada adam.
Ben o... Bak gördünüz mü? O flame'in içinde durunca nasıl yendik şuradaki şeyi?
Tabii hemen fulledi.
Fight'ı.
Abi işte onu bilmiyoruz hacı, o kadar iyi, o kadar iyi şey yaptığını.
Ama güzel kur bak, Yunus abiye gitmeseydik ölmüştü orada.
Aynen mavi var burada. Bir sürü mavi var.
Orada mı? Ha dur alayım onları.
Berduş arkanda bir sürü mavi var.
Oha.
Ben de o morcuydu zaten. O moru yapmış.
Abi biraz yavaş abi. Bana yakın oynamanız lazımsın.
Önümüzde adam var. Yoldan geçiyor. Bak şurada. Şurada.
Gördüm gördüm. Koşayım mı direkt üstüne? Belki de arkadaşlarını çekiyor.
Şurada üst katta da var.
Dal.
Dalıyorum dalıyorum dalıyorum.
Dal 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 dal. Öndekine dal.
Çektim. Oha. Amına.
Çek. Stun at. Stun at.
Düştü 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 düştü.
Öldü bu.
Çok güzel.
Hah.
Tamam.
Güzel.
Harika iksir var bunda.
Oo harika iksir aldım. Çok güzel.
Bitti mi şimdi burası? Bu fight bitti mi? Ben de bir tane daha aldım.
Bilmiyorum ki daha var. Ar- Arkada, arkada bir ekip daha var.
Bir tane daha geliyor bak şuradan geliyor.
Tamam.
Onun arkasında.
Koş koş koş. Koş. İki kişi.
Niye bak bizim şeyleri alıyor.
Orospu çocuklar gelin buraya.
Üç kişiler.
Oy benim ağzıma sıçtılar. Benim ağzıma sıçtılar benim.
Berduş gel.
Oğlum bu balta iyi vuruyor ha.
Az siktir. <laughs> Bu biraz, bu biraz fazla oldu. Abi silah aldı.
İçeri girdi.
Pezevenk. Pezevenk.
Ha, vur abi vur. <laughs>
Abi mi kaçtı la? Helal olsun adam valla. <laughs> Biz şeylerle saldıralım.
Ulan ya. Ne yapıyorsun? İntihar komandosu.
Benim yok ki.
Abi ya. Niye yumruklamadın ki?
Öldü oğlum adam.
<laughs>
Ben şeyi ıskaladım ya, onu kafaya çakaydım. Tam kafaya eğim aldıydım.
Ben girdim tekme tokat da.
Ora. Bende orak vardı. Sen